Merhaba arkadaşlar, FutTorun YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle VL yani gameplay üzerine bir video ile birlikteyim. Çok fazla attığımız bir şey değil, umarım siz de beğenirsiniz. Yeni bir takım yaptık. Ginola geldi takıma, hafta içi yayınları takip edenler biliyor. Fofana SBC'si yapmıştık. Dembele'yi de aldık. Bakalım bu kartlarla neler yapacağız. VL ödüllerimiz güzel olacak mı? Buna bakacağız. Genel olarak kullandığım taktikten de bahsedeyim. 4-2-2 taktiğini kullanıyorum bu şekilde ve dizilişimiz burada gözüktüğü gibi. Fekir birazcık tabii oranın adamı değil ama ikinci yarılarda onu Vinicius'la değiştireceğiz. Yedekte Vinicius'umuz var. Bu şekilde yedek kadromuz var. Bakalım, umarım VL istediğimiz gibi geçer. Sizleri videoya alıyorum. Bakalım rakip kadro nasıl? Tchouaméni var orta sahada. Pogba, Fekir. Bayağı orta sahası 3 tane orta saha var. Bakalım nasıl olacak bu maç.
He's going forward well here. Firing it towards
Ginola! Plaseleri çok etkili. Yeni transfer. Yeniden takıma geldi. Hemen golünü attı.
from State.
Oo, güzel gol. Kapatamadık ortayı.
Dembele.
Dembele. Sağ ayak mı sol ayak mı bilmiyorum dedi. Sağ ayağıyla vurdu. Ceza sahası içinde çok tehlikeli bir kart olmuş gerçekten.
It's a neat move. Can he finish? Made sure nothing came of that.
İlk yarı 2-1. Gol beklentileri eşit aslında ama üçgenlerle iki pozisyon buldu. İkinci yarı dikkat etmemiz lazım bunlara.
Chance for Dembele. Can he finish?
Biraz şansa
To their advantage.
gol oldu değil mi? Biraz şansı önümüzde kaldı diyorum. Gol oldu diye yorum yapıyorum. Oğlum yeşil vursam goldü. Vuramadım yeşil ya.
Making high pressing work for them here.
Çok iyi. Ah. Neler kaçıyor. Son dakika. Bu hata yapmamızın bedeli olmaz inşallah. Tamam, bizde kaldı. Güzel.
Pass, really.
Basit hataydı. Neyse. Güzel. Çok üçgen atan bir rakipti ya. Bunu kazanmak güzel. İki tane çok net kaçırdım ama. 11 şut 7 şutu var. 4.4 gol beklentimiz var ya. Çok zor gol oluyor gerçekten. O Dembele'nin kaçan topu. Neyse güzel. Win'le başladık. Devam. Bu arada level atlayınca bize buradan PL üst düzey Bundesliga veya La Liga'dan birini alma şansı sunuyor. Şu anda herhalde Dembele için La Liga almak daha mantıklı. Bunu da bir açalım hemen. Hemen paket açışı sıkıştıralım. Sıkıştıralım şöyle. Böyle incesinden. Bir tane paket. Bir anda Dembele. Üf. Sattık, parasını çevirdik anında.
Güzel hikayeydi. Güzel hikayeydi. Kabul edelim. Hadi bakalım önümüzdeki maça geçelim. Son, Firmino, Salah, Kante, Pogba. Çok fazla orta saha var gene. Hadi bakalım.
Son. Well, the threat was very real. Marvellous defending.
Çok tehlikeli. Kötü hata.
He's a tough guy. I think he'll carry on. Cheers, Jeff. Showing a lot of guile there. And a fantastic diving save. He can't hold on to it.
Neler oluyor neler. Yeter. Her top önüne sekiyor adamın. Ne garip maç. Çok iyi orta. Dembele. Ah be. Kafayla vurmamamız lazımdı o topa.
Well, they haven't had too much to chew about for a while now.
Var mı yeşilimiz?
Huge chance here.
Yok. Çok kötü vurdu ya.
He's not going to be happy. The first half.
Çok baskı yaptı ilk yarıda ya. Hiç çıkamadık. Bir pozisyonumuz falan var herhalde. O da bloklandı. Gol beklentimiz eşit. 8 şutu var. Bizim de 7 şutumuz var aslında, kötü değil ama yeterli değil ya. Daha iyi oynamamız lazım ikinci yarı. Vinicius'u alalım. Bir fikir çıkaralım.
Giving it a try.
Ginola! Aferin be oğlum. Yeşil vuramadım ama yine yoktan var etti. Özlemişiz ya Ginola'yı.
Well, this deserves another look. The pass could do damage.
Aferin kale be. Kötü defans yaptım orada.
Oh, he's really opened them up here.
Ginola! Ball roll scoop turn. Üstüne Ginola. Güzel. Kopardık gibi. Bir de 4-2-3-1'e geçelim. İyice bitsin maç.
They favoured a short one here. Conte. Will he finish? And they produced the...
Bayağı zor maç oldu ya. Çok fazla top önünde kalıyordu adamın. Muhtemelen bağlantı kaynaklı Almanya'dan oynuyor. Gol beklentimiz 4. İkinci yarının 4.5'a kadar çıkmış. Bak ikinci yarı çok pozisyon bulmuş. İyi oynadık bu maçta. İyi çevirdik. Ginola'nın golü bayağı iyiydi. Evet, 3. maç. Güzel bağlantı lazım. İki maçtır pek iyi değil. Oo, Werner, Ronaldo. Güzel kadro.
Plays with Fred in central midfield and Timo.
Çok iyi be Fekir. Aferin oğlum. Bunları yapacaksın. Bunları yapacaksın. Bu kadar. Koşturmayacağız seni. Sen şut çekeceksin.
So they've got the possession.
Aferin kale. Bir an alamayacak sandım kaleci var ya. Çok iyi çıkardı. Ya abi. Resmen yavaş yavaş gitti top, gol oldu. Abusing mechanics ya. Yedik. Güzel oynadı burayı.
N'oubliez pas qu'il est possible de visiter le stade en dehors des matchs avec accès
Nice.
et pour les horaires
Güzel orta. Kanatlardan sadece koşuyor adam ya. Ne garip bir oyun tarzı.
Level again here.
Ben de koşayım.
Situation.
Üçgen atacak.
Minute here.
Belli ki zaten.
He's given it straight to
Werner'e üçgen attı tarzı gameplay. Zorladı ilk yarıda ya. Şu tuşa basmayanlar hiç anlamıyorum. Ne yapıyor acaba yarıda ya? Yemek mi yemeye gittin? Ne yaptın? İlk yarıda onun 2.3 gol beklentisi var. Bizim 1.4 3 şutumuz var. Yani top bizde bir tık kalmış ama adam daha iyi oynamış. Kanatlardan çok zorladı. Hemen bir Vinicius değişikliği yapalım. Biraz daha şimdi plase atabilirsek bu halde iyi olur.
excellent use of the ball as they make their way forward. Oh, he looks threatening. Losing custody of it, Conte. The cross is on. Cristiano Ronaldo. Ronaldo cutting inside here.
Oh, ne darladı ya.
Work to regain possession. Through here.
GG. Güzel oynadı adam ya. Yapacak bir şey yok. Bu saatten sonra dönmez bu maç.
It's gone out for a throw-in.
Güzel attı gene. Adam bütün abuse'ları biliyor oyundaki ya. Ne yapması gerektiğini iyi biliyor. O ilk Ronaldo golü falan hep yerden vurdukları. Hep oyunun açıkları. Onlara oynuyor yani. Ezberlemiş hepsini. GG. İlk elimizle aldık. Üçüncü maçta 2-1 oldu. Hadi bakalım dördüncü maç. Aynen kardeşim, dördüncü maç. Bak şu anda dördüncü maç. Tekrar bir dördüncü maça girelim o zaman. O Fekir, Nkunku, Ben Yedder. Ucuz bir kadro. Daha tehlikeli bunlar.
Right up. Stuart, what are you expecting? Oh, good vision.
Ginola.
Dördüncü maçı oynayamıyoruz arkadaşlar. Dördüncü maç oynanmıyor. Devam. Devam olur. Olur olur yeriz. Hemen hızlıca beşinci maça geçelim. Rakibimiz. Oo, İtalya kadrosu İngiltere ile linklenmiş. Arkada Fransa. Öyle 3 kadrolu hibrit. Tehlikeli. Oyunu seven bir arkadaş belli ki. Hibrit kadroyu nerede görsem tanırım.
So, but he's tough and I think he'll carry on. Cheers, Jeff.
Abi!
To say, Stuart, what in particular?
Ah be Dembik. Lan Dembele burada bile sakatlandı ya, inanılmaz.
Play in tight areas. Jesus.
Hayır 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 hayır. Ne Immobile'ymiş be oğlum. Bir sal. Bak demin diğer tarafa gitti, bu sefer buraya geldi. Ne belasın arkadaşım.
Jesus.
Kaleye. Ne yapıyorsun yerde agacım ya? Sanki füze attılar. Kalksana hemen. Ah be Cino. Demin yeşil vurmadan bunu atmıştık. Ver yeşil de atamadık. Ya nasıl geçiyor? Aferin ya. Kante ile kafa topu.
Well, this is a big moment, and don't these fans know it? Well, they've won the ball back quickly.
İyi ilk yarıyı bitirdi. Tam plase pozisyonu vardı. Çok ortada geçti ya ilk yarı. Hiçbir şey yoktu yani. Gol beklentilerine baksana 0.6 0.2. Kötü maç. Bir Vinicius alalım yine. Çok iyi pas. Vinicius. Let's go. Güzel.
Precision and style. Superbly done. The ball moving once more. Will there be a quick reply from
Ne oluyor? Ne oldu abi orada? Ya inanılmaz şeyler oluyor gene. Kale, aferin.
Dembele? Here's Mbappe.
Ya gerçekten yerdeki adama mı vurdu topu? Ya inanılmaz ya. Gelişine. Uf, offside mı? Offside herhalde.
Probably would be the end of the story.
They're going for the short one.
Kante. Evet, güzel.
Full-time whistle here, and
Zevksiz bir maçtı ama kazandık en azından. 1-0 da olsa. Herhalde gol beklentisi 1'in altında olabilir bu maç ya. Bakalım 1.8'miş bizim. 9 şut çekmiş, onun 0.7. Nasıl attık biz golü? Vinicius. Güzel. Gelişine. Kontratakta atmışız. Zor maçtı. 4 win 1 lose'dayız. Devam. Oo, Kante. Bütün orta sahalar var yine. De Ligt var defansta. Değişik bir kadro. İlk defa De Light'e karşı oynayacağım.
Ruma is the keeper.
Çok hızlı pas ya. Aha.
Presnel Kimpembe.
Gino. Defansın hatasını affetmedi Gino. Kaleciyi çok açtı orada.
Yeah, here's the replay.
Boş kaleye.
Moving forward effectively.
Çok iyi orta. Ah. Gino sağ ayağıyla bitirdi bu sefer de. Gino. Gino'nun golü. Yine bir defans hatası. Yok yok, bu arkadaşın hiç oynayası yok. Gol yedikçe bırakıyor kolu. Ne yapıyorsa acaba? Direkt mi kolu bıraktın? Yok, buradasın. Deniyor herhalde bir şeyler ya. Oo. Oo, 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 oo. Hey hey hey, nereye? Nereye gidiyorsun? Tutamam ki bunu. Gidiyor bu. Aldık mı? Of. Aa, gollere bak. Gollere bak. Adam sol ayağıyla yanlışlıkla topu kaleye doğru ittirdi. Donnarumma'nın son günleri galiba kadromuzda. Abi şu maçın 2-2 olması kadar kötü bir hayat. Gino yapma be. Resmen boş kaleydi. Mbappe olmadı.
A delicious piece of skill. Potential danger.
Mbappe. Yap oğlum sevincini. Bir kontrada yakaladık. Ama abuk subuk gol yemeyelim artık ya. Gino. Mbappe yaratıyor ya. Mbappe yaratıyor. Attı, atıyor da attırıyor da bu maç. Atıyor da attırıyor da. Gino kaçıyor. Nasıl bir maç abi? 4-2 ne? Artı 7 oldu baştan. Gol beklentimiz de 4'müş. Gerçekçi oyun arkadaşlar. Görüyorsunuz. 3.8'de 4 gol attık. 8 şut 4 gol, 5 gol, 5 şut 2 gol. Yani ortada geçmiş. Bir Fekir değişikliği yapalım.
Dembele. Dembele değil lan, Vinicius'muş. Kim oynattığını bilmeyen yayıncı. Kante mi? <laughs> Kante ile hata çıkarsan kardeşim böyle şeyler gelir başına. Sen de yani. Kafayı mı yedin? Hemen o zaman Kante ile hata çıkıyoruz. Patladık. Anında patladım ya bak.
Well, if he gets this wrong, a penalty and a sending off. He was spot on with his challenge.
Dembele orta sahadan gol atıyor. Dembele. Kaç metre orası?
Well, here it is again, and you have to
Oy. Güzel geliyor. Son dakika. Gol yemeyeceğiz. Donnarumma. Aferin sana. Aferin Donnarumma. Güzel galibiyet. Başta bir zorlandık ama devamı geldi. İyidir. Gol beklentimize bakalım. 6-2'lik galibiyet. Çıksaydı daha güzel olurdu. 4 gol beklentimiz varmış. İkinci yarı düşmüş biraz daha. 13 şut. İyi, güzel maçtı.